Witcher dört resmi olarak geliştirilmeye başlandı. Selamlar herkese. iki bin yirmi iki yılında duyurulduğundan beri Witcher fanları da daha doğrusu Witcher üçten beri bu oyunu bekleyenler var. Bugünkü videomuz içerisinde sizlere C D Projekt Red'de geliştirilen bütün Witcher oyunları hakkında konuşacağız. En başta herkesin beklediği proje Polaris hakkında ya da diğer adıyla Witcher dört oyunuyla alakalı bilgimiz var. Onları paylaşalım. Şimdi oyunun isminin Witcher dört olmayacağını biliyoruz aslında. Çünkü seri kendi başına bir üçleme olarak planlanıyormuş. Onun için Polaris diyoruz ve Geralt'ın hikayesi Witcher üç ile beraber, daha doğrusu D L C'lerle beraber bitmiş durumda ama yapımcılar yeni oyun içerisinde eski karakterlerden bazılarını görebileceğimizi söylediler. Kim olur onları bilemiyoruz şu anlık ama Ciri ya da Geralt'ın olabileceği söyleniyor. Bu karakterler eğer yapım aşamasında planlar değişmediyse oynanabilir karakterler de olmayacak aynı zamanda. Geçen sene çıkan ve Cyberpunk'ı tamamen değiştiren Phantom Liberty D L C'den sonra C D Projekt Red'in sonunda tamamen yeni Witcher oyunu olan kod adı Polaris üzerinde tam zamanlı olarak çalışmaya başladığını yakın zamanda öğrenmiş olduk. Peki Polaris hangi oyunla alakalı? Witcher serisinin bir sonraki ana oyunu kendisi. Oyun ne zaman duyuracak peki? Şu anlık belli değil, tahmin olarak iki bin otuz civarında bir çıkış tarihi ve duyurma açısından da iki bin yirmi yedi civarında bir duyurma bekleniyor. Kim yapıyor peki? C D Projekt Red tarafından bu oyun geliştiriliyor ve oyunun üçleme olması bekleniyor. Witcher dört ya da Polaris'in Unreal Engine beş motoruyla geliştirildiğini söylemek gerekiyor. Kendi yeni motorları yerine Unreal beşi tercih etmesinin burada çok daha fazla önemli olduğunu söylemek gerekiyor. Çünkü daha fazla olanak sağlaması planlanıyormuş bu tercih ile. Red Engine adı altında, yani Witcher'ı açtığınız zaman modlamayı yaparken bunları görüyorsunuzdur illaki. Yapmışsınız yapmamışsınız bunu bilmiyorum ama Red Engine adında bir oyun motoru var. Bunda aslında Witcher oyunlarında geliştirildiğini ve üçte bunu görebiliyorsun. Ama bu oyun içerisinde Unreal beş Engine motoru da olacak ve daha doğrusu oyun bu motor üzerinden gelişecek ve bu oyundan yüksek bir grafik kalitesi bekleyebilirsiniz. Grafik ve detaylardan bahsediyoruz burada. Unreal beş Engine duyurulmuşken de Unreal Epic'in olduğu için acaba bu oyun Epic Games'e özel bir oyun mu olacak söylentilerini de biraz çıkarmış oldu ama şu an için Epic Games'e anlaşma sadece Unreal Engine beş motoru ile alakalı değil ama benim tahminim tabii ki de oyunun her platforma aynı anda aynı şekilde çıkacağı yönünde. Denilene göre Witcher dört daha çok sizlere sunduğu özgürlük hissine göre şekillenecekmiş. C D Projekt Red'in çok büyük bir kısmı şu an bu oyun üstünde çalışıyormuş ve bu sayı her gün büyüyormuş çalışan kısmında. C D Projekt Red'in küçük demolar halinde oyunu konsollarda zaten denemeye başladığını yine öğrenmiş olduk. Witcher dördün bir oyun direktörü varmış ve ismi Sebastian Kalemba. Kendisi Witcher üçün üzerinde de animasyon lideri olarak çalışmış birisi, yani evrenle haşır neşir birisi kendisi. Polaris ile birlikte yeni bir üçleme serisi başlayacak. Witcher dördün yani Polaris'in yeni bir hikayeye başlayacağı söyleniyor. Kendine özel olacak ve karakter yapma ekranının olacağı da iddia ediliyor. Kendi Witcher'ınızı yapabileceksiniz. Bu da söylentilerden bir tanesi sadece. Witcher dörtte farklı bir okul olacak. Fotoğraftan teori çıkarmak kolay ama kesin olarak hangi okul olduğunu bilmiyoruz. Başak Okulu burada yüksek bir tercih olarak bizlere fotoğraf içerisinde çıkıyor. Kod adı Polaris hakkında bildiklerimiz bunlardan ibaret. Şimdi Witcher Remake ile alakalı bilgilerimize de geçelim. Çünkü bu konu hakkında şirket C E O'su yakın zamanda Bir açıklama yapmış durumda. Yani yılın başında açıklama yapmış durumda. Ama videonun devamına geçmeden önce halen abone değilsen abone olmayı unutma. Bu tip videoları her hafta pazar günleri sizlere aktarmaya çalışıyorum. C D Projekt C E O'su şöyle bir açıklama yaptı. İlk oyundaki modası geçmiş ve kötü hazırlanmış sahneleri çıkartılacağını ve iki bin yedide çıkan oyundan farklı bir oyun olacağını remake'in söylemiş oldu. Aslında şirket içerisinde bu proje Canis Majoris projesi olarak adlandırılıyormuş ve bu tip bir demode olan, yani iki bin yedideki oyundan farklı bir şekilde çıkarılmalı mı çıkarılmamalı mı sahneler şu an için konuşuluyormuş ve fanlar arasında da çok büyük bir ikili yarattığını söylemek gerekiyor. Rebel Wolves'un yaptığı açıklamaya göre de aynı zamanda Witcher Remake'in en az Witcher üç kadar keşfe önem vereceğini ve motor olarak da Unreal Engine beş motorunu kullanacağını söylemiş oldu. Yani elimizde remake ile alakalı bilgiler bunlar. Sizler eski oyundaki demode ve modası geçmiş kötü hazırlanmış sahnelerin çıkartılmasını ister misiniz? Yoksa remake halinde yeniden bunların yapılmasını ve biraz daha iyileştirilmiş halde ikonik olduğu için yeniden görmek ister misiniz? Bunları eğer video bu zamana kadar izlemişseniz yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Evet, şu an remake ile alakalı elimizde olan bilgiler de bu yönde ve Witcher dört ile alakalı olan bilgiler de bu yönde. İlla ki ilerleyen zamanlarda farklı projeler açıklanacaktır Witcher serisiyle alakalı. Çünkü dizisi var bunun, oyunları var, farklı anime serileri var ve seriyi büyütmeye çalışıyor. Daha da büyük bir seri aslında ama biraz daha ekmeğini yemeye çalışıyorlar diyelim burada. Daha da Türkçeleştirilmiş hali bu olsun kibar bir şekilde. Evet, elimizde olan bilgiler bu konuyla alakalı bunlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.